Araba nasıl süslenir diye gereksiz bir bilgi, rahatlatıcı ama, izledir. Şöyle palmiye kılıklı şeyleri şey yapıyoruz. Palmiye kılıklının adı Felix. Sonra ağaç yaprakları falan işte. Daha çok ağaç yaprağı, yeşil önemli. Yeşil, yeşil, yeşil. Ve beyaz çiçekler, yeşil ve beyazın mükemmel uyumu. Bu çiçeklerin adı Lisyanthus. Lisyanthus, Lisyanthus, Lisyanthus. Çay içelim. Lisyanthus lazım, eklemeye devam. Ama bakın nasıl güzel, pembeler girince nasıl da güzelleşiyor. Hele bakın bir. Pembe güllerin aşk kokusu buralara kadar geldi. Son dokunuşlar. Buketler ne için dersiniz? Ne zarif bir ayrıntı. Diğer tarafa, aa saçlar şekil, pardon, devam edelim. Merhaba Tarçın. Fiyonklarımızı yapalım. Saçların şekil olduğunu söylemiştim sanırım. Her kapı koluna fiyonklar. Muhteşem, muhteşem.